Hanefi mezhebine göre öğle namazının ilk sünneti ve cuma namazının ilk ve son sünneti dört rekatlı olup aynı şekilde kılınırlar. Sadece niyetler farklıdır ve şu şekilde kılınır. Öncelikle hangi namaz kılınacaksa o namaza niyet edilir. Mesela niyet ettim Allah rızası için cuma namazının ilk sünnetini veya son sünnetini veya bugünkü öğle namazının ilk sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Tabi niyeti dil ile söylemek müstahap, kalben niyet etmek farzdır. Yani hangi namaz kılındığı bilinmelidir. Niyetten sonra eller kaldırılır, Allahu Ekber denilir, tekbir alınır, eller bağlanır. Sonra sırasıyla Sübhaneke, Eûzü Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır. İkinci rekata kalkılır. Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır, oturulur. Oturduktan sonra sadece Ettehiyyatü duası okunur. Üçüncü rekata kalkılır. Sübhaneke okunmaz. Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır. Dördüncü rekata kalkılır. Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır, oturulur. Oturduktan sonra Ettehiyyatü, salli barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli duaları okunur. Sağ ve sol tarafa selam verilerek namaz tamamlanmış olur. Allah kabul eylesin.